İki gündür ekranlarınıza getiriyoruz. İçimiz yanarak Kırıkkale'de işlenen o vahşi cinayet bugünün gündeminde artık sür manşette. Emine Bulut, eşi tarafından kızının yanı başında ve onlarca kişinin gözleri önünde hunharca katledilmişti. Kırıkkale'nin tanıklık ettiği o vahşete toplumun her kesiminden tepki yağdı yağıyor. Devletin tüm kademeleri harekete geçti bugün. Hükümet, Adalet ve Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'yla devreye girdi. Sosyal medya ise deyim yerinde yıkıldı. Binlerce, on binlerce mesaj atıldı. O caninin, o vahşi adamın alabileceği en ağır cezayı alması için dev bir kampanya başlatıldı. Hatta hükümet o ceza verilsin diye davaya müdahil olma kararı aldı. İşte Türkiye'yi sarsan ve tek ses haline getiren o vahşet.
Söz konusu bu katliamı gerçekleştiren şahsın en yüksek cezayı alması hepimizin temennisidir.
TÜRKİYE iki gündür bu görüntülerle adeta kahroldu.
Vuran arkadaş onu bayağı bir tartakladı.
İşte Emine çalışıyordu. Hani gösteremiyordu. Onda o sürekli işte şuraya getir, buraya getir diyordu.
Emine Bulut ve kızı eski eşinden kurtulmak için bu dükkana sığınmak istedi. Gözü dönmüş adam cebinden bıçağı çıkardı. Kızının yanında eski eşine saldırdı.
Beni katil etti. yüz on iki arasana.
Lokantaya girince sığındı oraya. Orada bir arbede yaşandı. Arbede esnasında da e, vatandaş kendini tutamadı.
Olay Kırıkkale'nin en işlek caddesinde yaşanmıştı ve katil zanlısı eski eşini bıçaklarken oradakiler tartışmadan haberdardı.
Kırıkkale'nin insanı insanlığın öldüğünü gösterdi. Ne ayırdılar ne bir şey yaptılar. Hiçbir şey yapmadılar, seyrettiler.
Orada çekim yapıyorlar da oradan sonra da ona hiç mi baş gelememişler?
Ne oldu? Adamın üstü full kan. Anam kadın da kan.
Görüntülerin sosyal medyada yayılması üzerine yüreklere bir nebze olsun su döken haber Aile Bakanlığı'ndan geldi. Bakanlık cani adamın en ağır cezayı alması için dosyaya dahil olduğunu duyurdu. Genç kıza ve ailesine ise psikolojik destek verilecek.
Gözünün önünde olduğu için hiç konuşturmuyor bizi. Açma o konuyu diyor, gözümün önünden gitmiyor diyor.
Adalet Bakanı da tepkisini sosyal medyadan paylaştı. Yargı makamları tarafından caniye hak ettiği cezanın gecikmeksizin verileceğine inancım tamdır dedi.
İnşallah en ağır cezayı alır.
Biz de zaten gereken şikayeti elimizden geleni yapacağız.
Vahşet AK Parti M K Y K'da da gündemdeydi. Parti sözcüsü Ömer Çelik, caniye en büyük cezanın verileceği inancımız tam dedi.
Özellikle kadına ve çocuğa dönük her türlü şiddetin toplumsal düzeyde ahlaki ve kültürel olarak anında mahkum edilmesi en önemli meselemizdir.
Eski eş dehşetine toplumun her kesiminden tepki yağdı. Yusuf Yazıcı, Cengiz Ünder gibi çok sayıda sporcu, pek çok tanınmış sanatçı ve tabii ki siyasetçiler. Türkiye adeta ayağa kalktı.
Bu savunmasız bir insana karşı yani bıçakla kesmek doğru mu ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Anam bıçağı. Bismillahirrahmanirrahim.
Emine Bulut etiketiyle yapılan paylaşımlar sosyal medyada günün en çok konuşulan konusu.